Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız. Daha fazla uzatmadan hemen başlayalım. Bu bugün biraz yani biraz enerjikim bugün. Enerjikim var bugün biraz yani. Yani dünkü gibi. Zaten çok yemek yedim ya. Vallahi içime kadar doluyorum. Sanki böyle içime bir an böyle kusacakmış gibi bir his geliyor ya. Ama sanki böyle içime yani bin kere söyleyeceğim, tamam mı? Kusacak gibi his geliyor. Kusacak gibi his geliyor. Harbiden geliyor ya. Bugün kermes vardı arkadaşlar. Bu arada herkes kermesi yani herkesin kermesi vardır bugün ama bazılarının olmayabilir. Bu arada yani kermesiniz belki vardır bugün. Bazılarının kere olmayabilir. Ama yani gerçi hiçbiriniz yoktur. Bizim okulda vardı arkadaşlar. Yani gerçekten şaka yapmıyorum ama cidden de vardı. Şaka da yapmıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar yani bu şeyde şimdi ben size nasıl diyeyim? Ee, yani bu videoda işte her neyse güzel şeyler yaşayacağını, yaşanacağını biliyorum. Ve çok altın toplayacağımı biliyorum. İnşallah çok altın toplarım bu bölümde. Bayağı bir altın lazım çünkü bize ya. Aga. Çok toplamak istiyorum bu bölümde. Ama da onu da toplayabilirsem. Yani oyunun bazen bak böyle. Görüyor musun? Sesleri geliyor oyunun. Tam kıstım sesini. Sonra da benim sesim duyulmaz. Sonra benim sesim duyulmaz. Sonra da büyük sıkıntı. Benim sesim duyulmayacak sonra da. Kaydı zaten direkt ellemem. Kaç dakika ise kaç dakika. Video yüklenmezse yapacak bir şey yok. Kısa çekerim. Bazen bende yüklenmiyor. Şu yetersiz değil alanda o gün de video çektim. Ve hiçbiriniz cevap vermediniz. Yani verin lütfen. Şu yetersiz depolama alanında artık yani bin kere aynı videoyu çektim. Kanalı açtığımdan beri soruyorum o yani o hatayı. Ama halen hiçbiriniz yani cevap bile vermiyorsunuz. Hiçbiriniz. Neden cevap vermiyorsunuz anlamıyorum ki. Allah artık yani cidden ben de anlamış değilim. Cevap da vermiyorsunuz bir de bak. Aga bu büyük sıkıntı ya. Heh, şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Aman. Aman. Abi hızlanmaya başladı. Şu an beş yüz altı altına çıktık. Ve çok stresliyim de hızlanmaya başladı. Subway Surf'te ne kadar iyi oynadığımı kanıtlayacağım arkadaşlar. Bu video belki biraz uzun olur. Bilemem. Yani Uykumun key uykumun keyfine bağlı. Uykumun keyfine bağlı. Şu an biraz var. Tam uykum gelince videoyu kapatacağım. Biraz uyuyacağım. Zaten cuma bir gün. Çok mutluyum. Şu cuma olunca benim için kıpır kıpır oluyor böyle kıpır kıpır kıpır. Yemin ediyorum gerçekten yani şu cuma olunca bana böyle bir hislik geliyor ya. Çok güzel bir his geliyor bana şu cuma olunca. Mis gibi erken kalkma sorunu yok en azından. İki gün boyunca erken kalkmak yok. Kaç dakika oldu bu arada? Ayıptır bakması. Üç dakika. Hiçbir şey değil. Yani üç dakika video bile değil yani üç dakika. Aa, yani bu kanala pek ayrım yok. İnsan bir, bir iki saatlik video çeker. Ama ben üç dakikalık çekiyorum. Yani insan en azından bir iki saatlik çeker. Ama ben kaç dakikalık çekiyorum? üç dakikalık, dört dakikalık. Niye yüklenmiyor işte? Yüklenmesi sıkıntı. Elime geçse böyle var ya iki saat yüklü, iki saatlik yükleyeceğim böyle elime geçse. Elimize geçmiyor işte. Arkadaşlar bu saçma ya. Hadi atla artık burayı. He lan zaten atlama tuşu varmış. Atlasana hadi ya, hadi ya, hadi ya. Hadi usta hadi ya. İstemiyorum bir şey. Allah acelemiz var zaten. Bir şey de istemiyorum. Öyle. Bu arada arkadaşlar kaç dakikalık, kaç dakikalık arkadaşlar bu arada video yapayım? Kaç dakikalık yapayım? Kaç dakikalık istersiniz? Ben sizin yorumlarınıza ve beğenilerinize göre hareket ediyorum. Mesela diyorsunuz ki işte ben, siz bana mesela beş bin beğeni atın, ben de kafamı aşağı su dökeyim. Mesela siz bana on bin, yirmi bin, otuz bin beğeni atın. Ben de gidip dışarıda, dışarıda ne yapayım? Dışarıda yolun ortasında uzanayım. Bunları da yapmamı istiyorsanız güzel bir beğeni bekliyorum sizden. Bunları yapmamı istiyorsanız. Ama yani kendimi rezil edeceğim ama olsun. YouTube için değer. YouTube için değer. Ve kendimi rezil etmemi istiyorsanız videoyu beğenip abone olun. Şaka yapıyorum. Yani ben niye durduk yere kendimi rezil edeyim ki? Ya atmayın beğeni. Sakın atmayın. Ben niye kendimi durduk yere rezil edeyim yolun ortasında?
Bak Baki Kertenkele otuz bir ayda ne kadar alıyor YouTube'dan? iki yüz on üç bin lira. Ben de işte artık ayda YouTube'dan o parayı almak istiyorum. Bu arada arkadaşlar sorun var size. Baki Kertenkele otuz biri niye bu kadar çok izliyorsunuz? Neden bu kadar fazla Baki Kertenkele otuz bire beğeni geliyor?
Aşkım, ne yaptın dersini?
Yani çok beğeni geliyor. Ve arkadaşlar şimdi annem ya. Zeynep Bey'in odaya gelmişler. Kaç kere diyorum benim odama girme. Böyle diyorum. Ya diyorum çıkın çıkın. Çıkın diyorum ha böyle. Yani video çekme. Diyorum ki video çekiyorum diyorum. Çıkın diyorum çıkmıyorlar. Video çekiyorum çıkın diyorum çıkmıyorlar ya. Annem de gelmiş dakika bir dersi soruyor bana ya. Ben burada video çekiyorum ama bana orada neyi soruyor ya. Gelmiş odama bana dersi soruyor. Yaptım diye. Böyle diyorum çık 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 diyorum odamdan böyle. Tam video çekeceğim zaman geliyor ya. Çıldırıyorum, sinir oluyorum şöyle olaya ya. Yani video çekeceğim zaman amınayım yani video çekeceğim zaman niye odama girersiniz ki? Yani video çekeceğim zaman bir şey söyleyesiniz gelir. Vallahi yani artık garip ya. Vallahi bir garip. Vallahi ya. Yani ben nasıl keseceğim şimdi burayı? Burayı mecbur keseceğim. Keseceğim ama mecbur orayı ya. Orayı kestim ben böyle YouTube ben yani ben hayatta böyle YouTube'a atamam. Yani videoyu kaç dakika olmuş? Mesela kaç dakika olmuş şimdi? sekiz dakika. Ben bu videoyu böyle atamam arkadaşlar yani. Annem zaten az önce annem gelmiş, onu da kestim. Annem gelmişti az önce. Şurayı kestim de annemin sesi gitmesin kanala. Keseceğim o yüzden orayı. Yani cidden keserim ya ben. Az önce annem geldi, orayı kestim mesela. Sonra, sonra gidecek ben. Sonra ne olacak? YouTube'a sesi gidecek sonra. Sonra diyecek sen beni YouTube'dan paylaştın. Sinirleniyor, istemiyor sesimin gitmesi. Böyle yapıyorum. Böyle hani böyle diyorum ya, çık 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 böyle yapıyorum. Çık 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 çık. Dersini yaptım mı diye sordum, ben dedim yok yapmadım. Yapmadım dedim. Böyle dedim yani, yapmadım dedim. Böyle.
Ki bak o, o ses yok. O, o sesi annem sorarsa derse ne, o ses niye yok diyeceğim, ben kestim orayı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yani umarım abone olmuşsunuzdur. Yani bugünkü videomuz da böyle olsun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Yani bay bay.